Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BROOKHEVEN rap oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda ise en sevdiğim arkadaşım Webbi var. Webbi, konuşur musun?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, onun sesi biraz kötü geliyor ama boş verin. Şimdi ilk başta fakir olarak başlayacağız. Fakirden zengine doğru geçeceğiz. O zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım. O zaman video başlasın. Piu. Ay kardeşim, bu filmi çok seviyorum. Değil mi?
Evet.
Kardeşim, annemle babam öldükten beridir hiç çalışmıyoruz. Ben sadece yemek toplayabiliyorum. Annemden kalan sadece bir kuruş. Bir kuruştan da hiçbir şey geçinemiyoruz. Sadece dolabımızda bir tane pizza ve bir tane muz var. Bence zengin olmak için çalışmamız lazım.
Çalışmamız lazım.
Sen ne olmak isterdin?
Ben İnşaatçı olmak isterdim.
Tamam, seni inşaatçılığa yazdıralım. Ben de polis olurum. Tamam mı?
Tamam.
Sen hemen çalışmaya başla. Ben de çalışmaya başlayacağım. Hadi gel.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Hadi. Kapıyı açtım sana, gel. Geç. Tamam, sen gidebilirsin inşaatçılık yerine. Kardeşim.
Tamam.
Kardeşim, sakın ama sakın yüksek yerlere çıkma.
Tamam.
Ben gidiyorum bakkala. İşin biterse eve gelirsin.
Suları Tamam.
Gidelim şuradan. Abi dikkat et abi, beni izliyordu. Kardeşimin para kazanması için çalışmamız lazım. Şuradan şöyle. Arabamızı park edelim. Şöyle arabamızı park edelim. Hemen buraya çalışalım. Bip bip bip. Keşke bir tane müşteri gelse. Aa, galiba şu abi.
Ne kadar da güzel bir gün bugün. Şimdi biraz alışveriş yapayım.
Merhaba, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben birazcık alışveriş yaptıktan sonra size gereken parayı öderim.
Arkadaşlar galiba bu abi çok zengin. Bundan bir 500 lira alırız arkadaşlar.
Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Sürülen şu şeyler var ya, onlar nerede?
Neler?
Sepete benziyor böyle sürülüyor.
Şurada. Sepetlerimiz şuradadır.
Teşekkür ederim. Siz çok iyi insanlarsınız. Size ekstradan bahşiş vermek istiyorum.
Tabii ki de. Teşekkürler. Arkadaşlar bahşiş vereceğini söyledi. Şuradan hemen bakalım arkadaşlar. Bakalım ne alıyor. Oo, pizzalar alıyor, etler alıyor. Muz alır inşallah. Süt alıyor. Elma alırsa 500 lira ona veririm. Geliyor. Elma da aldı arkadaşlar galiba. Şöyle içeceğimizi de içelim de. Bu galiba çok zengin arkadaşlar. Aldıklarından iki tane koyuyor. Galiba alıyor. <clears throat> Çikolatasına kadar aldı. Oha, çok şey almış. Geliyor galiba. Lütfen şu yerin bandın üstüne koyun lütfen. Bip bip bip.
Tamam, kartımı vereceğim değil mi?
Evet. Bip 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 bip. Lütfen kartta ödeyiniz. Toplamda 500 lira. Teşekkürler, kolay gelsin.
Size ekstra bahşiş verebilir miyim?
Tabii ki de. Ama nakit verseniz iyi olur.
Tamam.
Oo, gerçekten çok teşekkür ederim. Burada tam tamına 500 lira ver. Çok teşekkür ederim.
Siz çok kötü durumdasınız. Size biraz para vereyim.
Tabii ki de. Kardeşimle ben annesiz ve babasız büyüdük. Çok teşekkür ederim. Efendim.
Bir şey değil. Bir dahakine sizden yine alışveriş yaparım. Kardeşinize de selamımı verin. Size çok teşekkürlerimi sunarım.
Tabii ki de.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bana şu arkaya geçelim de görmesin. Bize bunu verdi ve bunu çok zengin olduk. Ben hemen kardeşimin yanına gideyim. Şu arabayı çalıştıralım. Gene çalışmıyor. Hala çalışmıyor. Yes, çalıştı da sonunda. Merkezde de hala kavga ediyorlar ya. Neyse şu evime gideyim bari. Kardeşim de gelmiştir zaten. Ha, hala inşaatçılık yapıyor ya arkadaşlar. Durdu. Arabayı şöyle yavaş yavaş. Arabamızı da kilitleyelim de ondan sonra çalıyorlar.
Abi geldin mi?
Geldim abicim, geldim. Bak ne topladım. Bana bir tane abi bana bunu verdi. Sen ne yaptın?
Böyle bir şeyler yaptılar benim için.
Vay vay vay. Bu ev bittiğinde bu ev belki de bizim olabilir.
Ya da satıp para kazanabiliriz.
Evet, şuraya bir...
Ama bizim evimiz çok kötü gözüküyor.
Sen buraya sakın...
Bence biz bu evi satmayalım.
Biz ev alabiliriz ama.
Sen yeterince para getirmişsin. Yemek ihtiyaçlarımızı bu parayla karşılaştırabiliriz.
Veya da ev alabiliriz bu parayla. Bence ev alalım kardeşim. Senin fikrin ne?
Bence de ev alalım. Ya da bu ev bizim olsa oluyor mu?
Ondan sonra yemek. Ama bu evi satın alacağımız kadar para yok. Buraya 1 milyon lira istiyorlar. Bizde ise 500 milyon var.
Yani bu evi alamaz mıyız?
Evet, alamayız. Bundan 100 milyon istiyorlar. Ama bu bütçede bir ev alabiliriz belki de. Ve kıyafet.
Evet.
Belki de kıyafet bile alabiliriz.
Yine de
Kardeşim, ben parayı harcamaya gidiyorum, tamam mı? Sen burada dur. Ama sakın şu vincin üstüne çıkma. Ondan sonra düşersin, tamam mı kardeşim?
Tamam kardeşim.
Ben hemen ev alıp geliyorum. Kardeşim, yeni evimiz nasıl? Kardeşim.
Çok güzel.
Gel kardeşim bak. Nasıl?
Bir şey yapayım, hemen geleceğim.
Tamam.
Tamam, geliyorum.
Koş koş koş. Nasıl yeni evimiz?
Çok güzel.
Şimdi
Teşekkür ederim abi. Çok güzel bir evimiz var artık.
evet, şimdi kıyafet alalım mı seninle birlikte?
Çok güzel kıyafetler alabiliriz.
Tamam, hemen gidelim. Gel gel gel, koş koş koş. Hemen koş. Evin kapısını kilitleyeyim ben, bekle. Yeni evimize hırsızlar girmesin. Bala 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 bala. Tamam. Bindin mi kardeşim?
Hadi gidelim.
Hemen gidiyoruz. Arabamız çok hızlı zaten. 2 dakikaya orada oluruz. Allah. Kardeşim hemen gidiyoruz. İstediğin kıyafeti alabilirsin. Sana Starbucks'tan içecek de ısmarlarım.
Tamam. Çok teşekkürler.
Gel kardeşim.
Acıkmıştım. Hep gidip yemek yeriz.
Tamam, ben ablaya söylüyorum, sana kıyafetlerini versin. Tamam. Abla gerçekten çok teşekkür ederim. Üstüme çok güzel kıyafetler verdin. Kardeşim de orada, parasını ben ödeyeyim hemen şöyle. Alın. Tamam, teşekkürler. Tamam. Kardeşimin parasını ödedim bu arada, haberiniz olsun. Tamam mı? Tamam tamam.
Geldim.
Kardeşim de geldi. Yeah. Kardeşim çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi gel. Paramızı ödedik. Gel Starbucks'a gidelim.
Acıkmıştım zaten.
Gel kardeşim. Şuradan sana istediğin kahveyi alabilirsin.
Ben
Ben yemeyeceğim zaten. Şöyle atalım paralarımızı. Tamam. Kardeşim sen burada bekle, tamam mı? Ben yeni araba alıp geleceğim.
yes,
Kardeşim yeni arabamız hayırlı olsun. Nasıl?
Ne?
Yeni arabamız.
Çok güzel. Çok beğendim.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Hadi gel evimize gidelim. Akşam oldu.
Tamam, ben de kahvemi bitire bitire gideyim.
Hemen şöyle geri geri gelelim. Aynalarımızdan da bakalım. Çarpmadan dikkatlice. Şöyle dönelim.
Kahvem bitti. Çok güzeldi.
Tamam, afiyet olsun. Zengin olduğumuzda böyle şeyler bilmeyeceğiz artık. Kardeşim. Bak senin evinde az kalmış bitmesine.
Yes.
Hadi sen uyumaya başla.
Biraz daha çalışabilirim.
Tamam.
Çünkü daha çok işim var benim.
Tamam, ben burada oturuyorum kardeşim, tamam mı?
Sabaha kadar biraz uğraşacağım.
Tamam kardeşim, o zaman ben uyuyorum. Hadi sana iyi geceler. Şöyle kapatalım.
Görüşürüz.
Kardeşim de uyumak istemedi, neyse. Şu ışıklarımızı da kapatalım da. Boşa elektrik faturası gelmesin. Ondan sonra 1000 lira para ödeyelim. Şöyle.
Oo, çok zor. Uy, uy, uy. Bismillah. Aa, sabah olmuş. Hemen kardeşimin yanına gitmem lazım. Yoksa okula geç kalacak. Hemen kapıyı kapatalım. Koş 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 koş. What the heck? Bu evi nasıl yaptın kardeşim? Kardeşim bu evi nasıl yaptın?
Gece bana yardımcılar geldi ve bana yardım ettiler azıcık da olsa.
Oha, çok güzel yapmışsın. Bugün biter mi ev?
Bu evi tutacağız.
Bu evde oturamayız kardeşim.
Evet.
Ben bugün çalışmaya gidiyorum. Belki de para veren abi tekrar gelir, tamam mı? Sen çalışmaya devam et.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar arabamızı park edelim. Yavaşça sürtmeden. El arabamı sürtmek istemiyorum arkadaşlar.
Ben şimdi zengin şeyine dönüşüyorum, tamam mı?
Arkadaşlar bekleyin. Şimdi hemen. İnşallah bugün o zengin müşteri gelir bana. Gelirse çok zengin olacağız arkadaşlar. Gelir belki de. Ah ah, nerede kaldı acaba? Aa, bir kişi daha geldi. Ye ye. Bu kişiyi ilk defa görüyorum. Belki de şu an zengin abi de geliyordur. Şöyle yalandan yere bakayım. Şöyle 6 numara arkadaşlar. Şurada şöyle bir araba geldi. İnşallah. Aa, gene aynı abi geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misiniz bakayım? Ne güzel kıyafetler almışsın.
İyiyiz iyiyiz. Evet abi ya. Senin verdiğin parayla kardeşimi de aldım. Sen olmasaydın ben yaşayamazdım abi.
Tamam. Ben biraz alışveriş yapayım.
Tamam abi tamam. Zaten bugün müşteriler akıyor. Şöyle ben de yerleri temizleyeyim abi. Şöyle. Şöyle. Yerlerimizi tertemiz yapalım. Şuralarda pislik falan kalmasın arkadaşlar. Tamam.
Bak.
Bakayım şu zengin müşteri hala ne yapıyor acaba? Nerede? Şurada. Uy. Abinin kıyafetine bakın. Mavi çorabı bile var. Ablayla galiba sev arkadaşlar. Abla geliyor. Kapatmayı. Aa, silah çektim az önce yanlışlıkla.
Şöyle arka tarafı ışığımızı koyalım da.
Ne güzel etler var burada ya.
Aha, hala gelmiyor galiba. Aa, bir müşteri daha geldi. Müşteri beni alıyordu galiba. Aa, zengin müşteri hala burada. Zengin müşteri yapma. Teşekkürler. Buyurun efendim.
Yapma. Öksürdüm.
Buyurun efendim.
Bir dakika durun. Lütfen kartımı buldum. Evet, tamam. Şimdi geldim. Okutayım. Tamam. Oldu mu?
Oldu oldu.
Evet, şimdi sana biraz para vereyim.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Bir de bunu vereceğim size.
Neredesiniz?
Pardon. Tamam. Bir de size bunu vermek istiyorum.
Şaka mı yapıyorsunuz gerçekten mi? Çok büyük bir şey bu. Çok teşekkürler.
Büyüyeceksiniz ve çok iyi insanlar olacaksınız.
Evet.
Sizin iş yaptığınızı gördüm. Ve bu iş yapma çabanız sayesinde size bunları da vereceğim.
Çok teşekkürler efendim.
Görüşmek üzere.
Ben hemen kardeşimin evine gidiyorum. Arkadaşlar gördünüz mü bu arada? Bana 1 milyon dolar verdi arkadaşlar. Hemen basıp gidelim. Basalım basalım basalım. Bip bip bip. Şuradan hemen kardeşim de belki de evi bitirmiştir. Kardeşim nerede acaba? Kayboldu galiba yeniden. Şöyle Allah. Kardeşim acaba evi bitirdi mi? Ah kardeşim ah. Yan tarafa galiba yeni biriler taşınmış ya. Kardeşim.
Abi hala tamir ediyorum.
Oo, aferin. Aferin sana. Tek başına mı yaptın bunları?
Tek başıma
Oo, vay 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 vay.
son bir adım kaldı. Bu gece de onları tamamlayacağım.
Tamam tamam, aferin sana. Ben uyumaya gidiyorum. Bak bugün kaç para kazandım. Bir abi bana 1 milyon dolar verdi.
Hemen evimizi alalım.
Çok iyi. Abi gece olduğunda ben devam edeceğim ve daha çok para kazanacağız.
Evet. Kardeşim bak, yeni ev aldım.
Bakayım.
Şuraya saklanalım.
Çok güzel. Nasıl satın aldık?
1 milyon dolarımız var. Şu anda 500 dolarımız kaldı. 500 dolara da bir tane ev alabiliriz bence.
Abi hani o sokakta geçen abi var ya.
Evet.
Bana bunları verdi.
Bakayım. Wow. Burada tam tamına 1 milyon dolar daha var. Tamam.
Al abi sana vereyim.
Tamam. Bununla beraber yeni arabamızı da alacağız. Kardeşim ben araba alıp geliyorum. Kardeşim bak, yeni araba aldık. Hem de turbolu.
Çok güzel. Bunu nereden buldun? O zengin adamın arabasına benziyor.
Evet.
Çok hızlı.
Evet evet.
Akşam olduğunda ben de evi inşallah toparlarım ve inşa ederim.
Evet evet. Kardeşim gel. Ben biraz gezip geleceğim, tamam mı kardeşim? Zenginliğin tadını çıkaralım. Hadi bay bay. Yay! Artık çok zenginiz. Allah. Araba kaldı ya. Gene araba kaldı. Yeah, tamam. Kardeşim acaba evi bitirmiş midir? Yanına gideyim bari. Şöyle hemen. Ona çünkü bir sürprizim var. Şurada hemen. Oh be, çok yorulmuşum.
Geldim mi?
Geldim kardeşim, geldim.
Evi hazırladım.
Bakayım. Wow, çok güzel bu ev ama bunu alamayız kardeşim.
Çok pahalı.
Kaç paraya satıyorsunuz?
Evet, 500 milyon.
Bende de var da işte.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. 22 dakikalık bir video oldu.
Bir sonraki
Çok mutlu bir son oldu arkadaşlar.
videoda
Bir sonraki videoda arkadaşlar ultra zenginden ultra zengine doğru gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşımın kanalına şuraya bir yerlere arkadaşlar, şu mouse'umla gösterdiğim bir yerlere koymaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada şu arkadaki abi çocuk şu hile kullanıyor. Şu anda bana sapık sapık şeyler yapıyor arkadaşlar. Gelin siz. Bu arada bir daha yaparsa ne edeceğim? Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Arkadaşımın kanalı da var. Şimdi 99 gece videoları çekeceğiz arkadaşlar. Burada böyle videolar gelmesi için 5 like atmanızı istiyorum. 5 like, 5 like çok zor değil arkadaşlar. Bu arada şu gerçekten Brookhaven oynayan varsa şu hileleri şikayet etsin arkadaşlar. Neyse, bu videomuz bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Piu piu piu.
ve